Evet, herkese merhaba. HİDROMODE adına bugün sunumumuzu, sunumumuzu ben gerçekleştireceğim. Ee, HİDROMODE bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul'da faaliyetlerine başlayan HİDROMODE öncelikle Türk sanayisinin ihtiyaç duyduğu hidrolik makineleri üretmek olarak belirlemişti. Bu alanda çözümlerde esnek, kalitede tavizsiz felsefemizle başarılı projeleri yurt genelinde ve yurt dışında talep aldığı için kişiye özel makine üretim sistemimize devam etmekteyiz. Kurucumuz Hasan Büyükdede'yi tanımayanlar için e, burada bir görselini de paylaştık. Kendisi şu anda Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcılığı görevine devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı ve T S K Güçlendirme Vakfı Yönetim Kurulu üyeliğini görevini de icra ediyor. Ayrıyeten sahamızın kurucu üyeliği ve ilk başkanıdır kendisi. Öyle bir ara dipnot verelim. Ee, Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda görülecek gelişim trendine uygun olarak A B normlarında uluslararası standartlara uygun sertifikasyonlara sahip C E belgeli teknik anlamda rakip ürünlere göre daha fonksiyonel, daha ekonomik ve son kullanıcıya sunduğu kolaylıklar ile rekabetçi hidrolik makineler üreterek iç pazarda yatırımcımızın ithalata gerek duymaksızın yerli üretimler olarak ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. HİDROMODE kuruluşundan beri yaklaşık beş kıtada otuz kadar ülkeye ihracatları devam etmekte. Talepler doğrultusunda anahtar teslim e, üretim hatları, Endüstri dört nokta sıfır uygulamaları, mevcut sistemlerin modernizasyonu ve güçlendirilmesi gibi hizmetleri sunuyoruz. HİDROMODE hidrolik makineler üretimiyle beyaz eşya, otomotiv, gemi, uçak, tren, savunma sanayi, lastik, plastik, kompozit, demir çelik endüstrisine hizmet veriyor. İçerideki kalite kontrol sistemlerimizde işte C M M ölçüm metotları ile hatasız ve istenilen toleranslarında kalitede işçilik garantisi veriliyor. Genel anlamda hizmet alanlarımız hidrolik pres hatları, derin çekme ve sıvama presleri, hidrolik transfer ve metal form presleri, kalıp alıştırma presleri, kauçuk presleme teknolojileri, kompozit presleme teknolojisi ve özel çözümler sunuyoruz. Bunları ana başlıklar altında inceleme fırsatı bulursak hidrolik pres hatları teknolojisi, hidrolik pres hatları üzerinde ardışık işlemler gerektiren parçalar için kurgulanmaktadır. Temel olarak sıvama, kesme, form verme işlemlerini planlanan aşamalarda presler arasında transfer edilerek yapılmasını olanak tanıyor. Özellikle otomotiv sanayinde sıkça tercih ediliyor bu preslerimiz.
Burada da birkaç örnek görselini görebilirsiniz. Derin çekme ve sıvama teknolojisi dediğimiz böyle basınçlı kaplarda özellikle kullanılan bir teknolojimiz var. Bunlar da tabii bizim kullandığımız e, otomasyon sistemlerini de dahil ediyoruz bu sistemlerimize. Derin çekme ve sıvama teknolojisi yassı metallerin pres içerisindeki kalıba sürülerek üç boyutlu bir kap haline getirilmesi amacıyla kullanılıyor. Bu ürünler ile en küçük tencereden devasa basınçlı kapların alt kısımlarındaki bombe parçalarını üretebilmek mümkün. Genellikle tam otomatik hatlar olarak uygulamamız var bu sistemde. Hidrolik transfer ve metal form preslerimiz. Burada gördüğünüz e, robotlu hatlar kuruyoruz. Bu presler geniş kolon aralıkları sayesinde birkaç adımdan oluşan transfer kalıplarının uygulama kullanımına uygun olarak üretiliyor. Genellikle presin yan kısmından çalışan transfer kollarımız sayesinde ürün kalıplar arasında transfer edilerek nihai şeklini alıyor. Yaklaşık e, bir milimetre saniyeden sekiz yüz milimetre saniye hızlara kadar üretim kabiliyetimiz var bu preslerimizde. Talep edilen boyut ve ölçülerde bunların da üretimini sağlıyoruz. Son zamanlarda biraz daha revaçlarımızdan kalıp alıştırma pres teknolojimiz. Bu presler e, yeni yapılan kalıpların revizyonu, bakımı, yeni tasarımın denenmesi ve imalata hazırlanması için kullanılan preslerimiz. Kalıp alıştırma presleri imalat preslerine göre daha çok hassas kontrol kabiliyetlerine sahip olarak üretiliyor. HİDROMODE bünyesinde geliştirilen özel yazılımlar sayesinde sıfır nokta sıfır beş milimetre metre hassasiyet ile kontrol edilebiliyor paralellikleri. Özel servo kontrol uygulaması uyguluyoruz burada. Bu da genellikle otomotiv sanayinde daha çok ağırlıklı kullanılıyor. Kauçuk presleme teknolojimizde, sesimi alabiliyor musunuz şu anda? Alo.
Buyurun devam edin, alıyoruz.
Kauçuk presleme teknolojimiz, kauçuk esaslı malzemelerin ısıtılarak kalıp içerisinde şekillendirme amacıyla kullandığımız ürünlerimiz bunlar. Farklı olarak kalıplara yerleştirilen malzemenin pişme süresi boyunca presleme basıncı sabit tutularak kalıp formunun hatasız şekilde çıkmasını sağlıyorlar. Bunlardan çok sayıda yerli lastik üreticilerimiz de, de mevcut. Ee, burada birkaç görselini e, görebilirsiniz. Saha üyelerimizin de kullandığı ürünlerimiz. Kompozit presleme teknolojisinde e, burada da son zamanlarda çok talebi arttı. Savunma sanayinde özellikle bu tip e, presler kullanılmaya başlandı. Malzemenin hafiflemesi ve mukavemetinin artmasıyla kompozit sayesinde bu doğrultudaki pres taleplerimiz de arttı. Biz bu preslerde e, şu ana kadar gelen taleplerde yaklaşık dört yüz elli santigrat derecelere kadar çıkabilen, e, ayrıyetten üzerinde soğutma sistemi de olan kompozit presleri yapmaya başladık. Bunların akabinde laboratuvarlar için özel kompozit preslerimiz de yapılmaya başladı. En az kompozit preste en az iki materyalin yüksek basınç ve ısı altında bir araya getirilerek yeni bir materyal üretimini, üretiminde kullanılmakta. Biz burada özellikle bir P I D sistemimiz var. Kendi geliştirdiğimiz gene HİDROMODE bünyesinde. Bu P I D sayesinde ısıyı istenilen seviyelerde e, yükselterek e, doğru pişimi sağlanmasını yapıyoruz. Burada birkaç görselimiz var. Türkiye'nin bu konudaki en e, büyük makinalarını yapıyoruz diyebilirim. Toz metal presleme teknolojisi. Bu teknoloji pek çok alanda, yani daha çok böyle dişli ve o tip malzemelerin metal tozundan yüksek basınç altında kendiliğinden ısınılarak reaksiyona girmesiyle e, şekil verdiği makinelerimiz. Bunları savunma sanayinde de pek çok firmada kullanılıyor. Sunduğumuz özel çözümlerimiz piyasada sunduğumuz alüminyumlar için özel geliştirdiğimiz hurda presimiz, kompozitler için çoklu delik delme makinelerimiz, alüminyum radyatörler için özel e, montaj preslerimiz, raylı sistemler için teker montaj ve sökme preslerimiz. Bunlar da lazer ölçüm cihazlarıyla ölçülerek tam toleransında işlem yapmasını sağlıyor. Uçak ön teker takımı montaj ve sökme cihazı, kompozit logar kapağı test makineleri, U, U büküm, saplama büküm makineleri. Son zamanda geliştirdiğimiz e, uçak gövde saçları için form verme presi. Bu bizim bir TÜBİTAK projemiz aynı zamanda. E, burada uçakların gövde saçlarına form vererek işte nihai halini almasını sağlıyoruz. Şu anda bunun üzerine çalışmalar sürüyor. E, aynı zamanda uçak iskeletlerinin profillerini e, büken makine. Üretimlerimiz genel anlamda böyle. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda burası tamamen butik çalışan, hidrolik makineler konusunda çözümler sunan bir fabrika. E, Roketsan, T A İ ve bu e, pek çok askeri firmamıza burada hizmet veriyoruz. Genel anlamda ürünlerimiz bu şekilde. Sunumu dinlediğiniz için teşekkür ederim.